Bir varmış, bir yokmuş. Güneşin yavaşça pencerelere vurduğu, hafif kuş cıvıltılarının duyulduğu sakin bir sabah. Kahverengi saçlı, dünya tatlısı beş yaşında bir kız yaşarmış. Alina. Alina her sabah olduğu gibi yumuşacık battaniyesinin altında başını çıkarıp gözlerini ovuşturmuş. Yatağının hemen yanında en sevdiği peluşu olan pembe tavşan duruyormuş. Pembe tavşanı olmadan asla uyumazmış. Ona sarılıp fısıldamış. Günaydın pembe tavşan. Yeni bir güne hazır mısın? Sonra yatağından gülümseyerek kalkmış ve annesinin yanına gitmiş. Mutfakta mis gibi bir koku varmış. Çünkü annesi Alina için en sevdiği kahvaltıyı hazırlamış. Pankek ve müsli. Annesi tabağı önüne koyarken gülümsemiş. Hadi tatlım, enerjik bir gün için en güzel başlangıç bu. Alina iştahla pankek ve müsliyi yemiş. Ardından üzerine en sevdiği prenses elbisesini giymiş. Dişlerini fırçalamış ve çantasını almış. Artık kreşe gitme zamanı gelmiş. Evden çıkarken her zaman söylediği cümleyi tekrarlamış. Kreş macerası başlasın. Annesi onu kreşe götürürken yolda sohbet etmişler. Ağaçların arasında yiyecek arayan sincaba merhaba demişler. Kreşin kapısına geldiklerinde annesi eğilip ona sarılmış. Günün güzel geçsin demiş. Alina da gülerek senin de anneciğim diye cevaplamış. Kreşe girer girmez en sevdiği arkadaşı Teo koşarak yanına gelmiş. Alina, bugün kuklaları birlikte oynayalım mı? Alina da hemen atlamış. Evet, hatta sonra resim de yapalım. Kukla köşesine gitmiş. Bazen kuklaları konuşturmuşlar. Bazen kuklaları gezintiye çıkarmışlar. Sonra birlikte resim masasına geçmişler. Alina büyük bir güneş, bulutlar ve kocaman bir gökkuşağı çizmiş. Teo ise bir dinozor ailesi çizmiş. Öğretmenleri kapıyı açıp "Çocuklar, hadi bahçeye çıkıyoruz" deyince hepsi sevinçle dışarı koşmuş. Ama bahçeye çıkar çıkmaz gökyüzü birden kararmaya başlamış. Rüzgar hafifçe esmiş, sonra gök gürlemiş. Çocukların bir kısmı irkilmiş. Alina da önce biraz korkmuş. Ama ardından ince ince yağmur yağmaya başlamış. Korkmayın çocuklar, yağmur bize zarar vermez deyince öğretmenleri biraz rahatlamışlar. Sonra Alina'nın aklına bir fikir gelmiş.
Yağmur dansı. Kollarını iki yana açmış, döne döne hoplayarak yağmur damlalarının altında dans etmiş. Teo da ona katılmış. Bir süre sonra tüm çocuklar yağmurun altında kahkahalarla dans ediyormuş. Yağmur bardaktan boşanırcasına yağmaya başlayınca öğretmen "Hadi içeri" diye seslenmiş. Hepsi içeri koşup kuru kıyafetlerini giymişler. Sonra yemek salonuna geçmişler. O gün menüde leziz köfteler, patates püresi ve yoğurt varmış. Çocuklar afiyetle yemiş. Masada arkadaşlarıyla sohbet etmişler. Alina yemek boyunca heyecanla yağmur dansından bahsetmiş. Günün sonunda kreşin kapısı açılmış. Annesi ve babası Alina'yı almaya gelmiş. Alina onları görünce mutlulukla koşup sarılmış. Eve geldiklerinde babası "Hadi Alina, yakalamaca oynayalım" demiş. Alina hemen kabul etmiş. Kahkahalar içinde salonun içinde koşuşturmuşlar. Bazen babası yakalamış gibi yapmış ama Alina hep kaçmayı başarmış. Sonunda babası nefes nefese kalmış ve gülerek <laughs> "Yine sen kazandın" demiş. Hava yavaş yavaş kararmaya başlamış. Artık uyku saati yaklaşıyormuş. Alina da bütün gün çok yorulmuş. Esnemeye başlamış bile. Alina önce dişlerini fırçalamış. Sonra odasını toplamış. Oyuncaklarını yerlerine koymuş. Yumuşacık peluş pijamalarını giymiş. En sonunda yatağına uzanmış ve pembe tavşanına sıkıca sarılmış. Annesi yanına oturmuş, onun saçlarını okşamış. Alina ikinci kitabın ortasında gözlerini kapamaya başlamış. "Ben biraz uyuyabilir miyim?" demiş. Annesi yumuşak bir sesle şöyle demiş. "Tabii, sen uyu, ben okumaya devam ederim." Sonra kulağına eğilip "Seni çok seviyorum. İyi ki benim kızımsın. Sana sahip olduğumuz için kendimizi çok şanslı hissediyoruz" diye fısıldamış. Alina gülümseyip annesine sarılmış. "Ben de sizi çok seviyorum. İyi geceler anne." O gece Alina yağmurun altındaki dansını düşünerek tatlı mı tatlı bir uykuya dalmış. İyi uykular Alina. İyi uykular bu masalı dinleyen bütün çocuklara.